YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum kıvamında pişmiş patates püresi eşliğinde şahane bir dana rosto tarifi hazırladım. Bu lezzetli tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Tavamı ocağa aldım. İçerisine çok az miktarda sıvı yağ döküp fırça yardımıyla her tarafına yaydım ve iyice ısınmasını bekledim. 1 kilo rostoluk et kullandım arkadaşlar. Bu şekilde dilimlettim. Tavam iyice ısındı. Kızgın tavaya etleri alarak mühürleme işlemine başladım. Yaklaşık 1,5-2 dakikalık bir süre yeterli gelecektir. Ocağın altı harlı bir şekilde yanıyor. Hepsini bu şekilde hazırladım. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak ve 1 tane küp küp doğramış olduğum havucu ekleyerek birkaç dakika kavurdum. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekledim. 1-2 dakika daha kavurduktan sonra tencerenin yarısından fazlasını geçecek kadar kaynar su döktüm. Fokurdamaya başlayınca etleri tenceremin içerisine aldım. Üzerine bir tane defne yaprağı koyup tenceremin kapağını kapattım. Yaklaşık 2 saat kısık ateşte pişirdim. Ara ara kontrol edip sadece suyunu çekip çekmediğine baktım. Gördüğünüz gibi etlerimiz çok güzel görünüyor. 8 tane orta boy patatesi haşlayıp üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, baharat olarak tuz, karabiber ve 1,5 su bardağı soğuk sütü azar azar ilave ederek ezici yardımıyla iyice ezip püre haline getirdim.
Patates püremin kıvamı bu şekilde. Yemeğimiz artık servise hazır. Sizlere şöyle hemen kıvamını, yumuşaklığını yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Dana rostomuz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendiliğinden dağılan lokum kıvamında pişmiş harika bir lezzet. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.